Siz nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyim ben. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Yeni Doğan'da.
Yeni Doğan'da Hüseyin Sarıyeri Mahallesi.
Ha.
Peki Zeytinburnu Belediyesi'nde oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi'nden başkasına oy vermem ben.
Onur Soytürk'e diyorsunuz.
Evet.
Onur kazanır mı efendim?
İnşallah.
İnşallah. Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de ben aynı.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden CHP?
CHP dürüst, namuslu insan olduğu için oy veriyorum ben. O bir de Kırgızlara ben oy vermem.
Kırgızlar o yok.
Yok. Bugün belediye başkanı adı nerede o Murat şey bu?
Ömer Arısoy.
Hayır, şimdiki İslam.
Eski Ömer Arısoy. Eski Murat Aydın.
Şimdiki İslam.
Ömer Arısoy.
Öldü.
Ömer.
9 kişinin katili Erzincan'daki.
He, Murat Kurum he.
Murat Kurum, benim imzam yok onda.
Evet.
Onun imzası var. 9 kişinin katili cesetleri bulunmadı.
Evet.
Önce onlara ben emeklere acıyorum.
Siz de emekli misiniz?
Ben emekliyim.
Kendinize acıyorsa siz zengin misiniz?
Yok, Allah'a çok şükür. İyi kötü yürüyoruz, tamam mı?
Benim var.
Benim iyi kötü bir evim var. 16 emekli, 16 emekli bir parti hem kaldırır hem indirir hem de düşürür.
Acımak yok.
Ama bunlarda o yok. Tamam mı? Eğer Tayyip Erdoğan, boşuna diyorum, buradaki emeklilerin hepsine söylüyorum. Tayyip Erdoğan bugün 1000 lira, 2000, 3000 lira maaşı hepsi de Tayyip'in götü.
Diyorsun.
Evet, ben de harbi konuşuyorum ben.
3 lira verse.
Eğer kendini bilen bir emekli sarı kart göstermesi lazım.
Öyle mi?
Yeter artık. Bu kadar çektim çile, yeter artık.
Peki o 3000 lira siz de işinde misiniz? 3000 lira verse siz de verir misiniz ona?
Vallahi 3000'de vermiş çok mu yani?
Oy vermezsin yine değil mi? Oy?
Yine vermem ben. Yine ben bir Yok hiç.
Ne verirse o yok.
Tamam. <laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim.